Ben seni bir kez daha görmek için bunca yıl ayakta kaldım. Ama iyi şimdi, mutlusun, iyisin. Artık benim için zaman daha hızlı geçer. Günler daha çabuk geçer.
Bir de oğlum oldu.
Adı ne?
Kerim.
Güzel isim. Allah bağışlasın, ismiyle yaşasın.
Sağ ol.
Süreyya Hanım, yardımcı olabileceğim başka bir husus var mıydı?
Hayır, teşekkür ederim.
Böylesi bir kadının bu Ramazan serserisiyle ne işi olur ki? Ha? Hayır yani soyadı da hiç bana yabancı gelmedi. Süreyya Öztürk, Öztürk. Öz... Neyse ne ya, hadi.
Onlarca mektup yazdım sana, almadın. Yani her şeyi yazdım o mektupta. Ben hep seni bir kez daha görebilmenin hayaliyle ayakta kaldım.
Haceli teneşirlere gel Haceli. Kızım!
Nereye sakladın mektupları? Sakladığım mektuplar nerede? Ramazan yazmış, hepsini buraya yollamış. Ne yaptın o mektupları?
Ne mektubu kızım?
Göndermiş işte. Ramazan yalan söylemez. Sen aldın. Doğruyu söyle. Ne yaptın o mektupları? Nerede o mektuplar?
Abla. Gel.
Ne olur postayla bir haber gönder, bir mektup gönder. Ne olur postayla bir haber gönder,
Kuzum. Kuzum bırak onları. Okusan ne olacak ha? Yıllar geçmiş üstünden. Senin artık bir yuvan var, kocan var ya. Ver onları kuzum.
Bırak, dokunma.
Yeter anne. Hakkı onları okumak.
Nasıl yaparsın bunu bana?
Ben seni düşündüğümden kuzum. Senin huzurun kaçacak diye.
Senin babamdan ne farkın var? Ekrem'den gelen paralar kesilmesin diye değil mi? O yüzden sakladım bu mektupları değil mi? Ben senin umrunda bile değilim.
O nasıl söz öyle? Sen benim kuzumsun ya. Ben senin iyiliğin için.
Hayatımla oynadın anne. Kaderimle oynadın.
Sana bir zarar gelmesinden korktum. Torunum aç açıkta kalacak diye korktum ben ya.
Zaman burada akmıyor. İnsanlar kahpe. İnsanlar kötü. İnsanlar hain. Süreyya. Gencecik çocuklar var burada, geleceği olmayan. Hayatlarından vazgeçmiş insanlar var. Dünü unutmuş, yarına küsmüş. Ama ben vazgeçmeyeceğim. Seni bir gün göreceğim biliyorum. O güne kadar nefes almaya devam edeceğim. Sen benim aldığım nefessin. Sen benim hasretimsin. Sinop'ta birinci yılım doluyor. Yazdığım mektuplardan birine bile cevap vermedim. İçimdeki hasret korkuya dönüyor. Sana bir şey oldu diye yüreğim dağlanıyor. Süreyya'm, sen benim helalimsin. Burada dört duvar arasında olsam da sana verdiğim sözü tutmak boynumun borcu. Resmi nikah kıymak için senden haber bekliyorum. Artık anam da yok, babam da. Benim ailem sensin.
O geceyi hatırlıyorum Süreyya. Seni benden alan o karanlık geceyi. Ama biliyorum, bir gün yine karşılaşacağız. Ve geceler güne dönecek yine. Süreyya.